Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle beraber e, Dan the Man oynayacağız. Arkadaşlar, Dan the Man için e, normalde e, bilgisayara Game Loop veya başka türde uygulamaları indirmem gerekiyordu. Ama direkt onun yerine telefondan çekip bilgisayara atmaya karar verdim. İşte dediğim gibi bugün Dan the Man oynayacağız. Dan the Man'i en son birkaç yıl önce oynamıştım. Ee, dedim ki bir premium alırız aga. İşte Berry'i aldım, premium aldım falan böyle. Azıcık kasıldım. Şuradaki özel etkinliği bitirdim. Normalde bunu video çekerek bitirecektim. Ee, ama özel etkinlikte de Golden Pass aktifleştirerek birazcık hızlı bitirdim. Sadece şu kadar görev yaptım yani. Ya bu görevler de kolay yani, öyle çok olduğuna bakmayın. Ee, hikaye modundan devam edelim o zaman. Ee, normalde birinci bölümden başlayacaktım ama biliyorsunuz oyunun bize mecbur olarak oynattığı bazı bölümler olduğu için buradan devam edeceğim. Evet. Ee, premium'u neden aldım? Ee, çünkü arkadaşlar yani videoda reklam yemek istemiyorum. İnterneti de kapatmak istemiyorum. Şöyle şunları alalım. Umarım videoda ses kalitesi güzel olur ya. Gerçekten uğraşıyorum yani. Ya çok da uğraşıyorum denemez. Ama yani o kadar video çekiyoruz. Arkadaşlar, yorumlar kapalıydı videolarda. Oğlum ben şu oyunun sesini azıcık kısayım ya. Nerede ses? Ses yok, o zaman telefonun sesini kısacağız. Tamam, şöyle yarıya getirelim. Tamam. Ee, evet devam edelim. İşte arkadaşlar, son videoda yorumları neden kapat soracak olursanız e, video diye videonun yorumları dur.
Videonun yorumları kapalıydı işte dediğim gibi. Çocuk kitlesini ayarlamışım yanlışlıkla. Dirilme iksiri alalım. Oğlum ya, zamanı tutturamadım. Neyse çok hasar. Buraları atlayacağım zaten, çok bir şey kapıdan falan giriyor işte. Bu videoda oynayabildiğim kadar bölüm oynamaya çalışacağım. Bir düşman kaçırmışız. Şunu da şuradan sürükleyerek şuraya koyalım. Çünkü gel ya siz şeyini biliyor musunuz bilmiyorum. Ee, yani kaldığın yerden devam edelim. Aynen devam edelim. iki yüz elli altın güzeldir. Şu aralar altına gerçekten ihtiyacım var. Ee, oyuna yeni bir teklif geldiğinde sat arkadaşlar. Şuradan gelişmiş A K tüfeğini yükseltelim. Burada da nihai A K tüfeği var. Bu gerçekten güzel. Ee, eğer bunun da videosunu yaparım. Ee, onun dışında arkadaşlar bir B var. Bunlar da e, hikaye, eğer bunları da isterseniz e, o telefonum çok ısınıyor. Zorlu şartlar altında video çekiyorum. E, çünkü arkadaşlar e, ondan dolayı sürüm order uygulaması. Oyunun inşallah kalitesi güzeldir videoda. Normal olarak ya de bilmiyorum ya. İnşallah güzeldir video. Yani. Şöyle şunları toplayalım. Oğlum, çok hareketsiz kaldım.
Ve telefonumun şarjı on beşe düştü arkadaşlar. Yüksek ihtimal bu bölümün ortalarında videoyu bitiririm. Öyle. Şimdi nasıl bir telefonun var? Neyse, onu söylemeyeyim şimdi. Nasıl bir telefonum dersiniz? Ee, arkadaşlar telefon ki ben daha doğduğumda falan alındı bu telefon. Ya doğduğumda demeyeyim de ben bir iki yaşına bastığımda alındı. O yüzden eski biraz. Buradan bir yer yok. Allah belanı, aşağı düştüm. Aha, gizli nesne. Buradan kayıt edelim. C videoyu bitirelim. Neyse arkadaşlar, bu